Herkese merhabalar. Bugün biz ayı çizmeyi öğreniyoruz. Evet, bugün hem tahtada hem de kağıtta, yani defterde çiziyoruz. Evet, ilk önce tahtada çiziyoruz. Şöyle ilk başta bir tane güzel bir yuvarlak çiziyoruz. Güzel büyük bir yuvarlak çiziyoruz. Sonra buradan böyle kulaklarını çiziyoruz. Aynı böyle. Sonra gözlerini çizecek şekilde şöyle daha küçük bir yuvarlakçıklar ve ağzı. Şöyle şöyle. Burası vücududur. Şöyle. Burası da elleri. İsteyen istediğini meyvelerden tutuyor. Yani isteyen istediği meyve çizebilir. Şöyle ben çilek yaptım. Ve sonra bu renklerimi alıyorum. Kırmızı, turuncu ve sarı renklerimi alıyorum. Ve siyah. Siyahı da siyahı da alıp tam şu ortasına gözlerini çiziyorum. Sonra geçip kırmızımı alıyorum. Kırmızı da çiçeğimi boyuyorum. Sonra yeş, yeşilden koyu yeşil alıp isteyen açık isteyen de koyu yapabilir. Şu tarafını şöyle boyuyorum. Boyadım. Sonra turuncunun için aldık. Şöyle birazcık turuncu. İlk önce turuncu.
Sadece çok azıcık da birazcık sarı koymak için. İki renk aldım. İsteyen öyle de yapmasına gerek yok. Sadece sarıya. Ben sadece size örnek gösterdim. Sonra o diğer el, eli de boyuyorum. Sonra gözlerini de. Koyu kahverengi, yani açık kahverengi olmasını koyu kahverengi de yapabiliriz şu taraflarını. Ama isteyen de turuncu da yapabilir. Boyuyorum. Birinciyi boyadım. Şu anda ikinciye devamımı ediyorum. İkinci gözümü de boyadıktan sonra ağzını da boyuyorum. Turuncu da boyadıktan sonra böyle birazcık silinebilir ama üzerine aynısını geri çiziyorum. Aynı böyle. Sonra kahverengi almışken son olarak da bu vücudunu boyuyorum.
Aynı böyle boyamama devam ediyorum. O diğer kulağını da boyuyorum. Şu tarafını. Sonra aynı şekilde vücudunu da boyamaya devam ediyorum.
Aynı tahtada çizdikten sonra bu defa da aynısını kağıda çiziyorum. Aynı böyle. Sonra aynı şekilde kahverengimi alıyorum ve tam şu tarafına, tam şu tarafına yuvarlakçık çiziyorum. Sonra böyle, böyle ayının elleri yaptıktan sonra gözleri de, sonra ağzı da, kulakları da yaptıktan sonra alıyorum gene turuncu rengimi. Alıp gidip elini, ellerini boyadım. Sonra alıp şu ağzını da boyuyorum. Kulaklarını da. Sonra alıyorum siyahımı ve tam aynı şu, şu gözlerine boyamadan önce küçük küçük noktacık yapıyorum. Yaptıktan sonra gene bu tarafını boyuyorum. Sonra geri kalan taraflarını da kahverengiye boyuyorum. Yani vücudunu, kafasını ve kulaklarını.
Aynı böyle boyadıktan sonra aynı boyadıktan sonra alıp elmamı çiziyorum. Elmada şu altını kırmızıya boyayıp üst tarafında, yani yaprağında yeşile, dalını da dalını da siyaha boyuyorum. Niye siyaha boyuyoruz? Niye? Çünkü kahverengiyle yaptık zaten. İsteyen o diye aynı böyle. Bugünlüğüne bu kadar. Herkese bay bay.